Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte tekel, çiftel ve
Bugün
Neyse
elsiz
evet, oynamayan
oynuyoruz.
arkadaşlar.
kalmasın serisinden.
Evet arkadaşlar, yağmur videomuzu kesinlikle izleyin, çok heyecanlıydı.
Evet.
Burada isimlerimiz yazıyor. Kardeşim, ben ve annem. Kazanana artı koyacağım, kaybedene de eksi.
Evet. Şimdi kim bahtına ne çıkarsa arkadaşlar. Tekel, çiftel ve elsiz.
Elsiz. Evet.
Kim başlıyor çekmeye? Dur atacağım.
Ben. Hayır, çekmeyeceğiz.
Bir dakika. Bir dakika açacağım.
At buraya. At.
Açacağım.
Açalım. Çok merak ediyorum.
Siz, sizden açık. Ne?
Oo.
Çiftel.
Hani bakayım açın. Açın sizinkileri çok merak ettim. <laughs>
Elsiz.
Aa.
Ne?
Tekel.
Çiftel! Çiftel! Tamam,
Ben ben.
Şöyle. Ne açmadan çiftel.
Tekel.
Benim tekel.
He.
Sen elsiz.
Ben şunu çekmek istiyorum.
Bu Elif'in arkadaşlar. Bu da.
Bir, iki.
Bir dakika bir dakika bir dakika bekle.
Ama haksızlık, ben daha açamadım ki.
Elsiz.
Evet. Açılmıyor bu.
He? Ben, ben tek elle nasıl açacağım? Ağzımı kullanamıyorum değil mi?
Hayır.
Oo, sen yedin.
Kafamla patlatacağım ben. Dur. Şöyle.
Elsiz ellerini hiç kullanmayacaksın. Hadi. <laughs> Kafanı kırmayasın. Ve ağzımı kullanabiliyor muyum?
Hayır. Hayır. Kullan ya da.
Aa, açtım, açtım. Aa, oh.
Bir saniye hemen önemli.
Yerim. Sonuçta açmam önemliydi. Hmm.
Açılmıyor.
Güzel.
Bütün cipsleri kırdım he.
Hmm. Hmm. Bütün cipsler un oldu. Oh!
Açtım. <laughs>
Ye.
Orada masadakinden var.
Açtım. Yedim, sayılır. Sayılır.
Haydi. Hmm.
Artık bitti. Yiyebilirsin istediğin
Yiyebilirsin,
Tamam.
kadar.
patlattın.
Tamam. Kazandım.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar nasıl da kafamla patlattım ya.
Şimdi arkadaşlar sıradaki çok tehlikeliymiş.
Yeşile suyu.
Geldik zurnanın zırt dediği yere. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. Attım.
Siz açın ondan sonra.
Niye hep sen sana bakıyorsun? Allah Allah. Allah Allah.
Tekel.
Evet, çiftel! Çiftel!
Kız bu ne şans. Aa.
Anne dua edeceksin öyle artık.
Tamam. Hı.
Şansım benim lağlar gider.
Eh aşağı.
Ay. <laughs> Ben bunu açarım.
Ah. Anne bana bak. Anne.
Ben de hala açamadım ki. Hı.
Böyle aç.
Dur açtım.
Hadi korkuyordum.
Bundan sonrası güzel. Bir de eti puftan korkuyorum ya.
Anne kafayla patlatabilirsin.
Her, her tarafımız vişne olsun.
Hayır, onu değil. Eti pufun.
Au! Arkadaşlar şunun bir tekniği nasıl olabilir ya?
Ne yapıyorsun bacı?
Şey, yok bunun kağıdını açarım da.
Ne yapıyorsun bacı?
Oralarda havalar nasıl?
İyi vallahi, açmak kolaydı. Kolaydı da hava nasıl vallahi bacı?
Anne hep ruj yaptın, hep.
Bağsız. Gelmedi şu bana cips.
Bağsız bedeli.
Cips, cips gelmedi bana bir.
İşte bağsız bedeli diye buna derler. He.
Bir cips gelmedi bana.
Hmm. Neden?
Arkadaşlar.
Kızım cipsi patlatmak kafayla kolay. Vişne, bu vişne suyunu bir patlatırsak bir diğer tarafımız vişne olur.
Olsun, bir şey olmaz.
Arkadaşlar için.
Arkadaşlar karnımızı doyurduk Evet, abur cuburla.
Vallahi bunlarla.
Çok sağlıklı değil ama sizin için. Evet, çok sağlıklı değil ama.
Bu elsiz nasıl kalkar ya?
Bunu he? Ben tek elle yaptım.
Gördün, gördünüz beni vallahi.
Fes. Fıf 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 fıf.
Yaz eksiği.
Artım. Artım.
Bu ne?
Eksi yazıyorum.
Domuz.
Anne eksi yazıyorum.
Ne oldu?
Anne buralarım, anne buralarım morarmış.
Yaparsa da artist.
Morarmış mı?
Rujlanmış.
Vallahi.
Hı hı.
He.
Ah.
Yazıyorum eksi.
Yaz olmadı. Olmadı.
Artık içebilirsin.
Oh bakın bize.
Olmadı arkadaşlar.
Ay bundan sonra okula vişne suyu götürelim. Çok güzelmiş.
Hı hı.
Sınıfta kaldım bu konuda.
Annem sınıfta kaldı, biz ikinci sınıfa geçtik.
<laughs>
Vallahi cipse bayıldım vallahi.
Evet. Getirin bakalım.
Getiririm. Hmm, getiriyorum.
Sıradaki.
Sıradaki yiyeceğimiz geliyor. Arkadaşlar anne domuz.
Geliyor bassız bedeli.
Domuz.
Oh.
Evet, açılır.
Evet. Evet arkadaşlar.
Elsiz de ben
Sıradaki buymuş.
Bin şükür ya.
dişimi batırırım.
Bir, bir, iki, üç.
Siz açın.
Aa, ayak parmağımı
İnşallah sana elsiz gelmiştir. Aa!
çift el.
Aa!
Teker. Teker.
Dediğim oldu.
Gel.
Ay kız. Kız.
Kolu yurdunu buldum.
Hadi sana iyilik yapayım.
Ha. Ne anne?
Yere düşmüştü, aldım koydum. Oh be. Oh yani sonunda bir tane doğru düzgün bir şey geldi.
Aynen ya. Oh be oh. Dişimi batıracağım.
Durun. Bir...
Aa, parmaklarımı kırdım.
Dur çevirebilir miyim? Bir şey yapacağım sonra.
Arkadaşlar nasılsınız?
Evet.
Niye öteki elini kullanmıyorsun değil mi?
El kullanmıyorum burada. Eh.
Kameradan görüyorum.
Eh.
Hmm.
Eh.
Açmam önemli değil mi sadece?
Aşağı in, alacaksın ağzına yiyeceksin.
Yuh anne, boğazımda kalırsa ne olacak şu şeyleri?
Kızım ucundan büyüdüm, ısıracaksın.
İki elimi şimdi kullanabilir miyim?
Kullan. Bütün eti pufu sana yedirmiyoruz ağzına.
Saçlarımı tutacağım.
Ha, he, hadi yardımcı olayım, tutayım.
<laughs> Ne yiyorsun Elif?
Dişini batır.
Burnunu batır. Hı.
Bir ton saç. <laughs>
Ee,
Pes diyebilirsen.
Hayır.
siz bana yaparken ne diyorsun? Meyve sularını şupur şupur içerken.
Yüzümle patlatacağım. Oh, kafam.
<laughs>
<laughs> Kızım, eksi yazıyorum.
Bassız benim. Hayır.
Ben burada artı yazmışım burada.
Nehir Hanım bu kadar hevesli olmayın. Size de gelecek bu işler. Bu işler sırayla.
Tamam.
Parayla da.
Ben kendime eksi, eksi
Anne
Nasılsın Nehir Elif?
hiç yazmadım.
rica, anne rica edeyim.
Elif nasılsın?
Tuttum ama çekemiyorum.
E ne yapayım?
Tamam anne, doydum, bunu kenara kaydır. Midem bulandı. <laughs>
Bir sürü şey karıştırdık tabii ki. Hadi Elif Hanım.
Anne biriniz ne olur çeksin.
Ben şuradan cips alayım. Koşmak.
Olmaz kızım, hile olur. Oh.
<laughs>
Biri de karnını doyuruyor.
Kameranın arkasında cips geliyor.
Kamera arkasında bir de karnını doyuruyor arkadaşlar.
Pes.
Pes.
Al.
Bassız bedenin iyiyim, ver şuna.
Pes etti artık, el, iki elini aldı. Sıradaki.
Gel yok.
Durun bir bismillah.
Büyüdüm ısır kızım, ne olacak? Oh, afiyet olsun.
Size de gelecek, size de.
Bana geldi.
Ama kameranın arkasında bunların hepsini biz yemek zorunda kalacağız.
<laughs> Herkes kendi kalanını yiyecek. Ben yiyecek halim yok.
Al anne.
Ben bunu tek elle açarım.
Ben de açarım. Tekrar kolay da bunlar.
Elsiz nasıl açacak?
Ya,
O kadarını bilmem.
Hepsini niye alıyorsun?
Bana fark etmez, siz açın.
En son
Ya sen aç bir kere sen. Bir kere Elif açacak. İlk önce Elif.
Hayır.
Hep biz açıyoruz.
Gördüm sana elsiz çıktı.
Aç bakayım.
elsiz.
Ne? Ah, oh.
Elsiz. Açarım.
Çok sevindim.
Çift el. Gördüm.
Tekel.
Hmm.
Hadi bakalım hadi. Gel yaklaş yaklaş.
Hmm.
Yaklaş. Bu tarafa doğru gel.
Hmm.
Göremiyor seni arkadaşlar. Hile yaptığını zannedecek.
Hmm. Ama elimle gösterebilirim.
Ki aslında tek elle de açmak zor arkadaşlar.
Şöyle açtım.
Öyle demeyin.
Kolay.
Kızım o kadar da kolay değil vallahi.
Ama bak, bakın açıyorum.
Ama tutuyorsun.
Hayır, gösterebilirim.
Ha gayret.
Çevireyim.
Siz yapana kadar ben burada bir yiyorum.
Tamam. Ne oldu?
Haksızlık, etrafım çok zordu.
Tüh, ağzıma gitti. Çevirebilirim.
Ama o da şanslı. Meyve suyu da zordu. Meyve suyu kolay mıydı?
yirmi sekiz numara çıktı bana.
Ben açtım.
Yeah.
Şöyle sıra afiyetle yemeğe geldi.
Ama yemek zorunda değiliz.
Bir yudum yiyeceksin kızım, o kadar da değil yani açtın diye.
Ama bekleyeceksiniz he.
Bekliyoruz işte.
Hı. Bakın göstereyim.
Tamam üstünü açtım.
Burada havalar var.
elli kullanıyorsun.
Hayır, koy.
Anne, Hasan'ın sana selamı var.
<laughs> Kim varsa.
Kurbasan.
Kruvasan.
Ağzıma girdi.
Hadi bakalım. İçimde şimdi çikolata oldu.
He?
Benim benim etrafım oldu ya.
Çevirebiliriz.
Kızım bir tane etip yedin. Yemedim bile. Açamadın sadece. Gözüm ısırdı. <laughs> Kıyamam ben sana.
Ha.
Oo.
Bundan sonrası iyi.
Hmm, ısırdım.
Bundan sonra
Isırdım.
Göster arkadaşlarına.
bundan sonra
Kabul mü arkadaşlar?
Kabul, ısırdım.
bundan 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 sonrası bana fark etmez.
Artık rahat rahat yiyebilirim. Beş şükür.
Zorlar gitti sonuçta.
Hmm.
Vallahi bence vardır.
Niye?
Dişim. Anne dişim acıyor.
Nasıl ısırdın kız? O kadar.
Tamam.
Of. Kız indirdin hepsini mideye.
Ama bana aldı.
Nasıl yemek öyle?
Ben yeni turlara katılıyorum.
Of be.
Yiyeceğim hepsini.
Yiyeceğim. Keyfini çıkarayım ilkbaharın. Anne. Koy kenara.
Yeni turlar geldi tabak.
Yiyeceğim. Ya.
Of ayakta.
Of yerim.
Anne Cime'yi o kadar seviyorsun ki seni.
Bunu nasıl açacağız kız?
Açacağız.
Atıyorum. Attım.
Midem çok doydu, o yüzden çıkartabilirim bir kere.
Ay yine bana şey gelir.
Tekel.
Çift el.
Ne bu? Çift ele çıkma değil mi?
Elsiz.
Tekel.
Bu, bu turun şanslısı Elif sensin yalnız, bunu söyleyeyim. Sana hep çift el çıkaracağım ha.
Ya, ya bir tane zoru var gördüm anne.
Sen bir kere zor gördün.
Biz Nehir'le hep zorlar bize geldi.
Aa, artı yazmadım. Kim eksi çıktı?
Hiç kimse.
Ha, hepimiz yaptık.
Ben de yaptım.
Hepimiz yaptık.
İşte hepimiz yaptık.
Artı.
Ben neydim? Elsiz mi?
Ama benim hiç eksim yok.
Evet. Cino'yu da sevmem ki.
Arkadaşlar şunun yiyebildiğin kadar ye. Şunun açma tekniği nedir acaba?
Yedim.
Ee, makas kullanabilirim.
Cino'yu da pek sevmem ki.
Arkadaşlar açtım açtım açtım.
Ha, benimkini alalım. Önünde görüyorlar arkadaşlar.
Aa Elif, çift elini yapmamışsın sen.
Ee, midem bulandı.
Hı hı. Hı hı anne, hı hı. Kül, kül kedisinin annesi olma.
Paketinden midem bulandı.
<laughs> Arkadaşlar onu seyrettiniz mi bu arada? <laughs> Çok komik, çok eğlenmiştik. Cinderella'm benim.
Aa, eşim.
Ve annem benim.
<laughs>
Eh.
Midem bulandı.
Açtın mı?
Hmm.
Hayır.
Ee, hayır tek elim.
Hmm.
Hayır, ağzını kullanmayacaksın. Sadece tek elle.
Hayır kullanabilirim.
Hayır. O zaman benim ağzımı kullanmama ne gerek var? O zaman ben de tek el ağzımı kullanayım. Elini aşağı.
Limonlusunu alsaydık keşke.
Limonlu su yok ki bu. Bu neyliymiş?
Portakallı.
Öyle mi?
Hı hı. Ben biraz şurada havalara bakayım. Bunu açtım sayıyor muyuz?
Çikolatayı nasıl yiyeceksin? Ye.
<laughs> Hayır. Tamam.
Ama açtım sayılmaz. Açıp yemen lazım.
Ben yeni turları getireyim. Boş boş oturmayayım bari. Bundan sonra arkadaşlar çok güzel bir videomuz var. Onu da izlemeyi unutmayın. Anne.
Arkadaşlar bu nasıl açılış?
İki tane getirsem olur mu?
Tamam.
Çünkü anne iki tane getirsem olur mu?
<laughs>
Çünkü iki tane var içinde sonuçta.
Üç tane götüreceğim. Paket açacağız sonuçta.
Hmm.
Yemeyeceğiz.
E, ikisini de mi yemesin?
Arkadaşlar bu paket nasıl açılır?
Ne? Eksi.
Paketi mi yiyeceğim? Niye açamadan?
Eksi yaz, eksi yaz.
Niye aksi? Açamıyor musun?
Eksi istemiyorum. Midem bulandı.
Anne sen, senin dumanla, duman, durumla. Sen.
Deniyorum.
Eksi. Eksi yaz bana.
Yazdım.
Tamam.
Niye yiyeceksin lan?
Bir tane.
Benim de bir. Herkesin bir mi?
Hı hı.
Bana da eksi yaz.
Annemin ikiye çıktı. Şunu rahat rahat yiyebilir miyim? Bir kere ısırayım.
Bir kere ısırsın hadi.
Durun, çekmeyin, çekmeyin. Isıracağım bir tane.
Çekmek çekmek.
Anne açamıyorum ha.
İki elinle de açamıyorum.
Anne lip balm sürmüştüm şimdi. Hep çikolata oldu ya.
Lip balm, lip balm.
Biz ne yapalım, bakımımız önemli.
Şurada. Hı hı.
Oh, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Burayı görmeniz lazım arkadaşlar.
Şunu.
Market.
Şunu şuraya koyalım.
Market. <laughs> Markette açılmış çikolata var.
Midem bulandı.
Evet arkadaşlar, sıradaki gelsin.
Aslında senin içinden çık.
Vay. Bakın arkadaşlar, bu oyunda Nehir'i alt etmemiz lazım. Çünkü o hep oyunlarda kazanan o.
Hayır. Hayır sensin.
Nerede benim? Hep cezaya gelen benim.
Vallahi ben çift el istiyorum.
Hadi dua edin. Nehir'e elsiz gelsin.
Allah'ım inşallah bana teker veya çift el gelir.
Anladı.
Amin.
Amin.
Eh, bana son kaldı. Bunu iki elle açabiliriz değil mi?
Aa! Duam kabul oldu galiba.
Hmm.
Kız nasıl bir dua ettim ben? Keşke güzel dua etseydim. Elsiz elsiz.
Hmm. Ben bunu nasıl açacağım?
Ee, ah iki eksi geliyor arkadaşlar.
Çevirebilirim.
Arkadaşlar iki elsiz geliyor galiba. İki tane eksi. Ay çok zorlandım arkadaşlar. Bu çift elle açmak o kadar zor ki anlatamam. Çok zor. Çok zor.
Aynen. Rüyanda zor. Bu ne?
Açtım.
Hmm.
Açtım.
Hmm. Hmm. Sana yapmıyorum.
Çok zormuş.
Masadaki bütün killeri dilime topladım he.
Arkadaşlar çift el çok zor. En kolay elsiz.
Kafamda sokma. Hı hı. En kolay elsiz.
Bir de cebelleşiyor. Kıyamam sana. Kıyamam bebeğim. Açtın mı?
Sen Cino'ya.
Bir sonraki videomuz sulu sulu çok seviyorum.
Hadi hadi boş ver şimdi.
Ben su kuşuyum.
Hadi hadi hadi.
Ee, burnumun dileğine girdi. En sen Cino'ya.
Hadi aç şunu, aç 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 aç.
Anne öyle yapana kadar iki eksi birsin.
Tamam. Ne fark eder? Kardeşin de şu an iki eksi olacak açamayacağına göre. <laughs>
Ayaklarıma bir bakar mısınız?
Sen, ben seni tutmuşum. Sen diyorsun ki iki eksidesin diye. Hadi bakalım.
Hmm. Ay susadım ben ya.
Kafanla bunu patlatırım. Evet patlatırım.
Anlıyorsun geç.
Oh kafam.
Aa!
Kafam.
Kıyamam, getir öpeyim.
Dur.
Annem. Hadi pes et o zaman kız.
Dur bir şey yapacağım. Bir zahmet.
Oy oy.
Açtın mı?
Yo. Kızım onun içinde iki tane çikolata var.
Böyle.
Hadi bakalım. Kağıdını mı yiyorsun kız?
Ağzım bu ne be?
Ee, hadi.
Pes etsem mi acaba?
<laughs> Hadi. Nehir.
Anne kardeşim de ka- kaybederse ben kazanıyorum.
Nehir.
Ödül ne? Ödül yok.
Ay, ay şimdi ödül koyamayacağım.
Anne, anne düşün.
Çünkü şu an yenseydim koyacaktım.
Anne düşün. beş yüz lira.
beş yüz lira mı?
Anne düşün. Hı.
Ne oldu işiniz?
Hadi. Pes etmeyeceğim.
Hadi bakalım. Hadi etme. Aç bakalım o zaman. Etmiyorsan aç. Eş. Ellerin kameradan görünür ha.
Ne?
<laughs>
Ne?
Kıyamam ben sana. Pes et bence.
Aa.
Bence pes et.
Eti
Arkadaşlar pes etsin mi?
Bak şu, bak şuradan böyle açabilirsen.
Arkadaşlar pes etsin mi?
Köpekli, köpek ve kedileri anladım.
Öpücük.
Çok yazık onlara.
E, sanki kediyle köpeklere şey veriyoruz. Kağıtlı yiyecek veriyoruz. Bu da bizim evin kedisi. Kulakları da var.
<laughs>
Annem. Nehir.
Hmm, pes etmeyeceğim. <laughs> Kurban olayım senin pes etmeyeceğim.
Ah ah ah. Kızım kağıdı yedi yedi yedi. Kağıdı yedi arkadaşlar bu.
Arkadaşlar bu son round diye.
Kağıdı yedi kağıdı.
Son round diye.
Nehir. Bunu açarsan siz kazanıyorsunuz. Ka- açamazsan ikimiz kaybediyoruz.
Kardeş.
Elif kazanıyor.
Biliyorsun. Benimle paylaşır mısın? Bir şey söyleyeceğim.
Kızım beş yüz lira paylaşılır mı ya bu devirde?
Kumbaramız aynı.
O kubarınızı koymazsınız. Sen harcarsın.
Koyuyorum. Ben de beş yüz liraya hamburger var sanki.
Hemen, hemen hamburger.
Dur kura.
Ne konuşuyorsunuz?
Ya anne biz... <laughs>
Bu evde dedikodu var. Olmaz.
Buldum. Kedi alalım o parayla.
Olma.
Tamam. Evcil hayvan alıyorum.
Ah ayağım.
Oh, kırdın çocuğun ayağını.
Sandalyenin şeyine vurdum.
Kedi alınmaz, sahiplenilir arkadaşlar. Hadi bakalım.
Bismillah.
Hadi görelim. Hadi görelim bakalım yapabiliyor muyuz?
Çok sıcak oldu arkadaşlar. Bizim de salon yanıyor yanıyor.
Yanıyor, yanıyor.
Gülümün... Anne versene eti puf yiyeceğim. Hoppa.
Ay sen bunu açamamıştın değil mi? Kıyamam sana ben bebeğim benim. E, sen bunu açamadın mı?
Öcümü alıyorum işte.
Yürek mi? <laughs> Hadi ne pes et be. Kızım açamazsın onu. Ben ben de açamadım Cino'yu.
Yine açılırdı.
Açılır mıydı kızım ya? Açılmıyordu. Açamaz.
Muzlukçu anne.
Açamaz.
Muzlukçu.
<laughs>
Yani
Hmm.
Ayaklarıma bir bakar mısınız?
Uzatmasın Yiğider gibi.
Anne, anne bir ayaklarıma bakar mısın?
Olmadı. Niye olmadı?
Hayır, pes etmeyeceğim.
Olmadı. Niye olmadı? E sen de etmesen de olmadı.
bir şey söyleyeceğim. Pes etmezse bir soru daha yapmak zorundayız.
Neyi turu yapacağım? O elindekini açacak. Ona ne tur vereceğim daha?
Şu çikolatayı kim yemedi?
Benimkiler yarım kaldı.
Neden?
Ben o kadar çok çikolata yemiyorum. Formuma dikkat ediyorum da sıralar.
Hı hı, altmış kilo.
Hayır, yetmiş.
Kız kameralar karşısında söylenir mi ananın kilosu?
altmış beş kilo.
Oy.
Kilom kaç değil?
Kazandığımın yemin edene kadar bunu yiyeceğim.
Hadi, hadi, hadi. Nehir, Nehir, Nehir.
Bunu en son kameranın sonunda pes ediyorum.
O. Nimet o nimet.
Anne! Anne!
Ay cipsiymiş kafasıyla kafasıyla.
Anne izlemiyorum. Bir tanesini.
Ah. Benimkinden vereyim sana. Kıyamadım yine. Ana yüreği. Kıyamadım.
Yiyeceğim burada.
Eksi yazıyorum.
Arkadaşlar sıradaki oyun var.
Kanalımıza.
Şu an oynayacağız arkasından.
Durun! Durun durun.
Aa evet, skoru söylesin. Kim kazandı kim kaybetti.
Dur. Anne sana artı, artırdım karışma derdim. Söylüyorum.
Ben artıladım.
İki artı.
Sen kendi eksi yazdın mı? Gittin.
Aldım. İki artı.
Ee, eksileri say.
Durun ben ben bir şey söyleyeceğim. Kardeşim açarken ben gittim artıladım.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Hayır.
Kaçma.
Bir.
Hayır. Kardeşim yerken ben artıladım.
Bir.
Tamam, haritamış o.
Artıladım. Dur. Bunu saymıyoruz.
Tamam.
Çünkü ben artıladım.
Tamam.
Bir. İki, üç, dört. Dört tane de şey var artısı.
Tamam.
Benim
Saymana gerek yok kızım, sen kay.
dört tane artım.
Evet.
İki tane eksim.
İşte.
Evet.
Senin dört tane artın.
Yes.
İki tane de eksim.
Yani Elif. Elif kazandı. Aa, Elif kazanmış. Biz Nehir'le
Bir dakika, bir dakika doya doya şu cipsi yiyebilir miyim gerçekten?
ye. Gel buraya. Yanıma gel.
Arkadaşlar cipsin şekline de bakar mısınız? Top top, top top.
Yanıma gel. Benim kızlar da aldı. Yanıma gel.
Hı.
Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmak ücretsizdir arkadaşlar.
Arkadaşlar bir sonraki video çok güzel.
Çok eğlenceli. Görüşürüz.
Görüşürüz.